Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Bugün Allah Azze ve Celle'nin dininin içerisinde olmayan Yahudiler, Hristiyanlar yani misyoner olarak bilmiş olduğunuz tabakalar her biri kendilerine yönelen kimselerle çok fazla ilgilenmekteler. Onları kendilerine dahil etme mücadelesi vermektedirler. Bugün bizler Allah Azze ve Celle'nin dinine girme adımı içerisinde bulunan kimselerle ne kadar ilgilendiğimizi, ne kadar uğraştığımızı ne yapmalıyız? Kendimize soru olarak sormalıyız. Çünkü yaşadığımız bu gençlik dönemi ilerleyen günlerde üzerimizden çekilip alınacak. Gençliğimiz bitecek. Gençlik bittiğinde kişi İslam'a yönelmesi, İslam'ı emirleri yerine getirmesi biraz daha zorlaşır. Genç iken yapmış olduğumuz amelleri ne yapalım? Daha güzel hale getirmeye çalışalım. Ve kişinin gençlik hali üzerine söylemiş olduğu birçok neler vardır? Anlatmış olduğu, başından geçmiş olan olaylar vardır. Bu başımızdan geçmiş bulunan olaylar da bizi hayatımızın ilerleyen döneminde Allah Azze ve Celle'ye ne yapsın? Biraz daha yakınlaştırsın. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının içerisinde gençlere ne kadar önem verdiğini aklımızdan kesinlikle ne yapmayalım? Çıkarmayalım. Bir, Musab bin Ümeyr radıyallahu anhu yaşamış olduğu toplumun içerisinde en zengindi, en yakışıklıydı. Herkes kendisine gıpta ediyordu bildiğiniz üzere 17-18 yaşlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belagatı güzel olması sonucunda ne yaptı? Medine'ye ikinci Akabe biatından sonra gönderdi. 17-18 yaşındaki bir genç malını, mülkünü, anasını, babasını, her şeyini terk etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlanmış. Varını yoğunu terk etmiş. Giymiş olduğu güzel elbiselerden uzaklaşmış. Yiyecekten, içecekten uzaklaşmış. Yatacak yer bulma sıkıntıları çekmeye başlamış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle bir genci ne yapıyor? Medine'ye tebliğci olarak gönderiyor. Medine'deki kişiler Hazreti Musab bin Ümeyr'in anlatmasından etkileniyorlar ve birçoğu İslam'a dahil oluyor. Usame bin Zeyd radıyallahu anhu'yu düşünelim. 18-19 yaşında.
Ne yapıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini komutan olarak adamış. Allah subhanehu ve teala'nın dinini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tasdikte en ön sırada alan Hazreti Ali radıyallahu anh'ı düşünelim. Bunların her biri gençliklerinde Allah azze ve celle'nin dinine ne yapmışlar? Yardım etmişler. Bizler eğer gençliğimizde Allah azze ve celle'nin dinine yardım edenlerden olmazsa Allah azze ve celle bizim ayaklarımızı dini üzere sabit kılacağını kesinlikle bilemeyiz. Bunun için Allah rızası için yapılması gerekli olan amelleri, tasavvufçuların yapmış olduğu hizmet anlayışı bizim üzerimizde olmadığı sürece, Müslümanların işlerinin ne kadar daha iyi olması adına bizim beynimizde düşünceler olmadığı sürece biz İslam'ı bir adım daha ileriye götürenlerden olamayız. Bunun için kendi nefsimize istemiş olduğumuz güzellikleri Müslüman kardeşlerimizin üzerine de isteyenlerden olalım. Zira imanı güzel olan kimseler, imanı yüksek bulunan kimseler kimlerdir? Kendi nefsi için istediğini Müslüman kardeşi için de isteyendir. Bizler Allah Azze ve Celle'nin dininin yayılması adına dinimizi anlatan kimselerin yanında yer almaz, onları desteklemez, onlara yardımcı olmaz isek ne olur? Kendimizde herhangi bir şey yapmıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatmıyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatan kimseler desteklenmediğinde bu insanlık, bu toplum Allah Azze ve Celle'nin dinini duyma durumunda olmaz.